Bu sorunun tek rakibi Türk Hava Yolları. Özel bir uçakta ekonomi ve business sınıfı koltuk oturma düzeni aşağıda gösterilmiştir. Business tarafına dikkat ettiğimizde dördün katları şeklinde ilerliyor. Son koltuğa dört n dersek dört artı sekiz artı dört n'in toplamı dört yüz seksen verilmiş. Her tarafı dört ile sadeleştirdiğimizde bir artı iki artı n eşittir yüz yirmi bulunur. Bu ne demektir arkadaşlar? birden n'e kadar olan sayıların toplamı. Yani n çarpı n artı bir bölü iki eşittir yüz yirmi. Bölü iki karşı attığımızda n çarpı n artı bir eşittir iki yüz kırk. Bu ne demek? Ardışık iki tane tam sayının çarpımı iki yüz kırk demek. Burada n ne buluruz? N eşittir on beş bu şartı sağlar. N'e on beş dediğimizde on beş çarpı on altıda iki yüz kırk elde ederiz. Aynı zamanda arkadaşlar on beş tane sıra olduğunu gösteriyor bize. Ekonomi tarafında dikkat etsek her sırada üç koltuk var. on beş tane sıra olduğuna göre on beş çarpı üçten kırk beş tane koltuk buluruz.